Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Şimdi pideden bir lira kar ediyorum. yirmi tane satmışım. yirmi çarpı birden yirmi. Kepekten iki lira kar ediyorum. otuz tane satmışım. otuz çarpı ikiden altmış. Çavdardan üç lira kar ediyorum. yirmi beş tane satmışım. yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş. Topladığım zaman yüz elli beş T L olur. Cevap C seçeneğidir. yetmişten fazla alanlar başarılı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı başarılı, dört başarısız. Cevap A. Şimdi on iki litre ne kadar? on iki bin mililitre. Ne yapacağız? üç yüze böleceğiz. Sıfırlar birbirini götürdü. kırk tane var. Burada kırk kutu var. Şimdi buna bakalım. Ee, dokuz bin mililitre iki yüz elliye böleceğiz. Şu sıfırlar birbirini götürsün. otuz altı tane var. Yani hani en küçüğünü alacağız burada alabildiğimizi. Ee, son olarak on sekiz bin mililitre dört yüz elliye böleceğiz. Bunlar birbirini götürdü. Burada kaç tane var? kırk tane var. Şimdi bakın. kırk tane evet hazırlayabilirdim ama bu o, buradaki otuz altı benim sınırımı engelledi. Cevap B seçeneği. Şimdi bakalım kaç kişi macera demiş. bir, iki, üç, dört. dört tane macera var. Devam edelim. Kaç kişi komedi demiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın burada yedi komedi var gitti. Burada yedi komedi var gitti. Kaç kişi aksiyon demiş. Bakalım bir, iki, üç. İkisinde de üç zaten. Kaç kişi dram demiş? iki. Bakın burada üç, burada iki. Ama iki dram var. Cevap A seçeneğidir. üç kardeşin fazladan harcadığı toplam miktar nedir? Küçük beş lira fazla harcamış. Ortanca beş lira, büyük de beş lira. Dolayısıyla cevap A seçeneği. A kan grubu veren kişi sayısı altı.
B veren kaç kişi? dört. A B veren beş. Bakın bu elendi. Bu da elendi. sıfır veren de bir kişi. Dolayısıyla cevap C seçeneği. beş boya türünden yılda on iki bin litre üretilmiş. Bakın burayı topladım altı bin. Burayı topladım beş bin. altı bin artı beş bin ne yapar? on bir bin. on iki bin olması için buranın bin olması gerekiyordu. A şıkkına baktığım zaman iki bin siyah, üç bin mavi, bin yeşil, üç bin beş yüz sarı, iki bin beş yüz kırmızı olur. Cevap A seçeneğidir. Şimdi bakalım kaç kişi altmış almış? bir, iki, üç. Dolayısıyla burası üç. Kaç kişi yetmiş almış? bir, iki, üç, dört. Kaç kişi doksan almış? bir, iki, üç, dört. Hangisi yanlıştır demiş. Üçgen yerine dört yazılmalı. Doğru. Toplam yirmi öğrenci sınava katılmış. Evet, burada toplam yirmi öğrenci var. Daire artı kare yedi. Evet, üç artı dört yedi. sekiz kişi doksan üzeri almış. Bakın kaç kişi yüz almış? üç kişi. Toplam yedi kişi doksan üzeri almış oluyor. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Sıklık tablosuna uygun sütun grafiği demiş. elli alan bir, iki, üç öğrenci var. Devam edelim. altmış alan bir, iki, üç öğrenci var yine. Dolayısıyla C ve D şıkkı elendi. Devam edelim. yetmiş alan bir, iki, üç, dört öğrenci var. seksen alan bir, iki, üç öğrenci var. Devam edelim. doksan alan bir, iki, üç, dört öğrenci var. Bakın burada üç öğrenci var. yüz alanda üç öğrenci var. Dolayısıyla cevap A seçeneğidir. En fazla domates toplamış. O zaman domates ne? Z olacak. A ve C elendi. Salatalık biberin üç katı. Yani bakın X ve Y'ye baktığım zaman X salatalık, Y biber oluyor. Cevap B seçeneği. Pek iyi olan öğrenci sayısı toplam öğrenci sayısının yüzde kaçıdır demiş. Şimdi bakalım toplam kaç öğrenci var? on iki, on beş daha yirmi yedi, dokuz ekledim otuz altı, on sekiz ekledim elli dört, altı ekledim altmış. altmışta altı peki yani bir bölü on. on ile genişlettiğimde on bölü yüzden yüzde on olur. Cevap B seçeneği.
En az sevilen müzik türü arabesktir. Doğru. üç öğrenci pop sevmekte. Doğru. Slow ve rock sevenlerin toplamı yedidir demiş. Yanlış. altı olacaktı. Cevap C seçeneği. Şimdi beş kalem satılmış. Satış fiyatı otuz beş lira. otuz beş çarpı beşten yüz yetmiş beş. iki kitap satılmış. Şimdi iki çarpı yetmiş çarpı ikiden yüz kırk. dört defter satılmış. elli çarpı dörtten iki yüz. Bir tane de silgi satılmış yirmi beş lira. Biz bunları alt altı toplayalım. Topladığımız zaman beş yüz kırk olur. Cevap C seçeneği. Benzinli yedi, dizel üç, elektrik beş, hibrit üç. Cevap A seçeneğidir. Hamburger yedi kişi, pizza üç kişi, patates kızartma dört kişi, dondurma beş kişi. Baktığımız zaman cevap B seçeneği.
Yeah. Uh.